Merhaba, Clomosy'ye hoş geldiniz. Bu videoda TclGuideForm nesnesini inceleyeceğiz. GuideForm, Clomosy için özelleştirilmiş bir kılavuzdur. Uygulamada istenilen tüm verilere veri tabanından ulaşılabilir. Bu form ile tüm verilere ulaşmadan yalnızca aranan isteğe göre veri döndürülür. Bir sayfa aramasında seçilen verilerin bir önceki sayfaya aktarılması istendiğinde TclGuideForm nesnesi kullanılabilir. Daha önceki videolarımızda form üzerine label, buton ve edit eklemeyi öğrenmiştik. Bu videomuzda önceden oluşturmuş olduğumuz bir form üzerinden devam edeceğiz. Set Main View prosedürü ile ana formumuzu oluşturduk. Formumuz bu şekilde görünmekte ve bir label, edit ve butondan oluşmaktadır. Butona tıkladığımız zaman GuideForm nesnesini yönlendirmiş olacağız ve GuideForm'dan seçtiğimiz bir veriyi bu edit'e göstermeye çalışacağız. Öncelikle MyGuideForm isminde bir TclGuideForm nesnesi oluşturuyoruz. Daha sonra SetGuideForm adında bir prosedür oluşturuyoruz. GuideForm ekranına geçebilmek için ana formdaki butonun T B onClick olayını bu prosedüre bağlıyoruz. Butona tıkladığımızda GuideForm oluşturulmuş olacak. Öncelikle MyGuideForm eşittir TclGuideForm nokta create diyerek prosedürün içinde formumuzu oluşturuyoruz. Verilerimizi listelemek için GuideListView adında bir T C L ListView nesnesi tanımlıyoruz. Burada TclGuideForm içinde bulunan FormCLListView nesnesini kullanacağız. Bu nesneye ulaşmak için C L FindComponent metodunu kullanıyoruz ve parametre olarak bu nesneyi veriyoruz. GuideListView nesnesinin align özelliğini A L Client yaparak boyutunun formu kaplamasını sağlıyoruz. Visible özelliğini true yaparak nesneyi görünür hale getiriyoruz. Verilerimizi C L Load List View Data from Dataset ile JSON formatında GuideListView nesnesine yüklüyoruz. Main text ve footer text alanlarını belirliyoruz. ListView nesnesini önceki derslerimizde anlatmıştık. Çıkan kartlardan ilgili videoya ulaşabilirsiniz. Yüklemek istenilen verinin main text alanını return item data parametresi ile formdan alıyoruz ve return item object parametresi ile ana formdaki edit'e yani E D T list nesnesine gönderiyoruz. Son olarak formumuzun run özelliğini kullanarak çalıştırıyoruz. Projemizi kaydediyoruz.
Butona tıkladığımız zaman Guide Form'un açıldığı ve verilerin listelendiğini görüyorsunuz. Herhangi bir veriyi seçtiğimizde main text alanı edit kutusunda yazdırılmış olacak. Gördüğünüz gibi main iki değeri yazdırılmış oldu. Burada videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için Clomosy'yi sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.